Merhaba arkadaşlar. 6 Kasım Cuma sınavının çözümü fizik öğretmeni Halil Kaya. Birinci soruda Newton'un hikayesi, ağaçtan düşen elma, temas gerektirmeyen yer çekimi kuvveti 4 büyük kuvvetten bir tanesi. Yargılardan hangileri temas gerektirmeyen kuvvet vardır diyor. Çocuğun yere inmesi yer çekimi temassız. Akarsuyun denize dökülmesi yer çekimi temassız. Buzdolabı kapağında mıknatıslar var arkadaşlar. Temas gerektirmeyen elektromanyetik kuvvetler olmuş oluyor. 3 ifade de doğru. Isının iletim yolları iletim, konveksiyon, ışıma 3 yolla iletiliyor. Isı iletim yoluyla yani katılarda arkadaşlar söz konusudur diyor yayılması. Kamp ateşi radyasyonla ışık. Kahve cezvesinin sapı iletim. Kalorifere yaslandığınızda metal sırtınıza ısıyı iletiyor. 2 ve 3 oluyor. Televizyonda akşam haberlerini izliyor Mahmut Bey. Fiziksel nicelik ile ilgili değildir. Yanlışlık var, birimi değildir diyor. Burada baktığımızda arkadaşlar ısısı 150 santigrat derece. Santigrat derece sıcaklıktır, ısı değildir. 2200 lüks ışık akısı, ışık akısı lümendir arkadaşlar. Aydınlanma şiddetini vermişler. Üçüncü ifadede 90 km bölü saat sürat. Bu süratin birimidir. 3 numara doğru ama 1-2 yanlış soruda yanlışı arıyoruz demek istiyor. İlgili değildir ifadesi. 4 numaralı soru dikkatli okumak gerekiyor. Kitap okuyanın kazandığı bir soru. Herhangi bir sıvıda çözünmeyen, geometrisi düzgün olmayan bir cismi Faruk, Aslı ve Nazlı 3 farklı sıvıda ölçüyorlar. Faruk ve Nazan arkadaşlar cismin hacmini aynı değerde buluyor. O zaman Faruk ve Nazan cisim tamamen sıvıya batmıştır. Bu da ya battı ya da askıda kaldı. Ama hangisi olduğunu bilemiyoruz. Aslı ise daha küçük ölçüyor. Aslı daha küçük ölçüyorsa yüzme olayı vardır Aslı'nın olayında. Şimdi kesin doğrudur'a bakıyoruz. Faruk ve Nazlı ile ilgili ifade kesin değil. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Aslı'nın kullandığı yüzmüştür diyor. Evet, yüzme olayı Aslı'nın söylediği doğru olmuş olur. Basınç sorusu zarda, pistonda arkadaşlar esnek balonda dış basınçla iç basınç birbirine eşit olur. Dolayısıyla P1, 2, 3 bölmesindeki basınçlar eşit olacak şekilde zarlar hareket ederler. Son durumda zarların basınçları eşit olur. Buradan da E şıkkına ulaşırız. Lamba sorusu birazcık hesap yapmanız gerekecekti. Burada Güçle ilgili olduğu için I kare R'yi kullanıyoruz. Öncelikle devreleri şöyle bir baktığımızda birinci devremizde L'nin yanına baktığınızda arkadaşlar voltmetre bağlanmış. Bu devre çalışmaz. Sadece K ve N çalışır. Eşdeğer direnç 2R olur ve 1 bölü 2 akım geçmiş olur o zaman hesap yaptığınızda. Şimdi ikinci duruma baktığımızda her şey yolunda, 3R eşdeğer direnç oluyor. Volt bölü R'den 1 bölü 3 akım oluyor. Akım düştü, güç düştü o zaman arkadaşlar. Yine de hesap yaparsak yukarı yazdığımız formülden 1 bölü 4, 1 bölü i kare. Arkadaşlar i kare olduğu için 1 bölü 2'nin karesi, sonuç 1 bölü 2, sonuç 1 bölü 3 şeklinde çıkıyor. Dolayısıyla toplam güç azalmıştır. İkinci ifade lamba parlaklığı artmıştır. Gücün azaldığı yerde parlaklık artamaz arkadaşlar. Güçle doğru orantılı, yanlış olur. Üçüncü ifade ışık verme süresi artmıştır. Işık verme süreci akımla tersti. Dolayısıyla akımın azaldığı yerde çalışma süresi artar. Prizma sorusu. K ışını prizmada sadece iki renge ayrılıyor. O zaman bu K beyaz ışık olamaz arkadaşlar. Çünkü beyaz ışık olsaydı 6 renge ayrılacaktı, 7 renge ayrılacaktı orada. K ışını ara renktir diyor. Dikkat edelim, ara renk. Ne demek? Sarı, magenta, çiyan bunlardan biri. Bunun sarı olduğunu varsayarsak yukarısı kırmızı, aşağısı yeşil olur. O zaman ikinci doğru. 3'e bakıyoruz. LM ışınları ana renktir. LM ana renktir. Çünkü kırmızı ve yeşil ana renk olmuş olur. Sıradaki sınav çözümümüzde görüşmek üzere. Başarılar.